Evet değerli öğretmenim merhabalar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Beden eğitimi, öğretmenlik bilgisi ve alan eğitimi çalışan arkadaşlara. Umarım katkımız oluyordur az da olsa. Bizi takip eden arkadaşlara şimdiden tekrar teşekkür ederim. Bundan sonra da düzenli olarak her hafta soru çözümlerimiz gerçekleşecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bugün alan eğitimi kısmından bir soru çözeceğiz öğretmenim. Çözeceğimiz soru ÖSYM'nin her yıl sorma potansiyeli olan sorulardan biridir. Bildiğiniz üzere alan eğitiminde 15 tane bize her yıl soru geliyor. Bugünkü sorumuz amaçların sınıflandırılması konusunda gelecek. Amaçlar nasıl sınıflandırılıyor? Bilişsel amaçlar, duyuşsal amaçlar, psikomotor amaçlar. Biz bugün bu üçlü içerisinden duyuşsal gelişim alanına bakacağız öğretmenim. Hemen sorumuzu inceleyelim. Duyuşsal alanın beden eğitimi dersinde uygulanışı esnasında belirlenen amacın basketbola karşı olumlu tutum ve duygu geliştirmek olduğu bir derste beden eğitimi öğretmeni aşağıdakilerden hangisini yaparsa duyuşsal alanın ilk adımı olan algılama aşamasına olumlu katkılar sağlamış olur. Hemen seçeneklere bakalım. Öğrenciler basketbolu yaşam tarzı haline getirirse, öğretmen basketbol oyununa öğrencileri dahil ederse, öğrenciler gönüllü olarak basketbol oynamayı isterse, öğretmen sınıfa basketbolla ilgili film seyrettirirse, öğrenciler basketbolu diğer oyunlara tercih ederse. Şimdi arkadaşlar zaten bize soruda öğretmenin yapması gerektiği dediği için bizim seçeneklerimiz zaten şu an otomatik olarak 2'ye düşmüş durumda. Ama biz bütün seçenekleri incelemeden önce duyuşsal gelişim alanının ne olduğunu kısaca anlatalım arkadaşlar ki çözdüğümüz soru daha kıymetli olsun. Duyuşsal gelişim alanı belli bir konu ya da aktiviteye öğrencinin tutum ve takdir duygusunun gelişmesi. Yani bir değer yargısı oluşması. Bunun için de öğretmenin yapması gereken katkılar var arkadaşlar. Soruda da bahsettiği gibi duyuşsal gelişim alanı ile ilgili bizim bazı amaçlarımız var. Bunlar 5 adımda gerçekleşiyor arkadaşlar. Eğer öğrenci bu 5 adımı gerçekleştirebilirse ve öğretmen de bu adımlara katkıda bulunursa duyuşsal gelişim alanı olumlu bir şekilde gelişmiş olacaktır. Birinci adım algılama adımı, yani öğrencinin dışarıdan gelen bir bilgiyi alması. İkinci adım aldığı bilgiye tepki göstermesi. Üçüncü adım Göstermiş olduğu tepkiye bir değer biçmesi, bir değer vermesi. Dördüncü adım vermiş olduğu değeri ve daha önceki değerleri bir organize etmesi, bunları örgütlemesi. Beşinci adımda ise değer ile nitelendirilmesi, yani bunu bir kişilik haline getirmesi diyebiliriz. Şimdi duyuşsal gelişim alanının beden eğitimi ve sporda uygulanışına baktığımız zaman sorudaki örnekten yola çıkarsak arkadaşlar, genel amaç basketbol sporuna karşı olumlu duygu ve tutum geliştirmek. Bunun için öncelikli olarak öğretmenimizin dersinde yapması gereken şey basketbol ile ilgili bir film seyrettirmek. Bunun akabinde çocuk basketbol oyununa, yani basketbolla tanışacak ve ardından ikinci adım olan basketbol oyununu oynamaya başlayacak ve bununla ilgili kuralları yerine getirmeye başlayacaktır. Üçüncü adımda ise gönüllü olarak basketbol oynamayı isteyecektir çocuk. Dördüncü adımda basketbolu diğer sporlara tercih edecektir. Diğer sporlar dediğimiz buradaki arkadaşlar daha önceden bilmiş olduğu, halihazırda kendisinde bilgisi mevcut olan sporlarla bir kıyaslama yapıyor ve bir tercih, bir örgütleme içerisine giriyor. Basketbolu konumlandırmaya çalışıyor arkadaşlar. Son olarak da burada basketbolu konumlandırdığını görüyoruz. Bir yaşam parçası haline getirmiş. Yani buna bir değer biçmiş. Biçtiği değer sonunda da bunu değer ile nitelendirerek kişilik haline getirmiş ve yaşamının bir parçası yapmıştır. Soruya tekrar dönecek olursak arkadaşlar, burada bize ilk adım dediği için biz öğretmenin yapması gereken odaklanmalıyız. Yani burada bize ne diyor? Öğretmen sınıfa basketbolla ilgili bir film seyrettirirse, yani ilk adım olarak çocuğun bilgi dünyasında olmayan bir bilgiyi çocuğa sunmak için film seyrettirmiş. Biz ne yapabiliriz? Sınıfa bir basketbol topuyla girerek çocuğun dikkatini çekebiliriz. Yani çocuğa çeşitli sorular sorabiliriz. Elimizdeki topun hangi spora ait olduğunu bulmalarını sağlayabiliriz. Onunla ilgili çeşitli örnekler verebiliriz. Yani örnekleri siz kıymetli öğretmenlerim daha da çoğaltabilirsiniz. Ama şunu unutmayın kesinlikle, çocuğun daha önceden bilmediği bir şeyi algılamasını sağlamamız gerekiyor arkadaşlar. Yani bir nevi dikkat çekmeli diyebiliriz buna. O yüzden bizim buradaki doğru seçeneğimiz öğretmenin sınıfa basketbolla ilgili bir film seyrettirmesi şeklinde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Sorumuzun cevabı bu şekildeydi. Bundan sonraki süreçte de sorularımız devam edecek. Umarım faydası olmuştur.
Bundan sonra da takip ederseniz soru çözümlerimiz devam edecektir öğretmenim. Şimdiden hepinize iyi çalışmalar diliyorum. İyi günler.